Şimdi peki El Tedbirat-ı İlahiye'de ne var? Oraya, oraya geldik.
Evet.
Şimdi öyle şeyler söyleyeceğiz ki seyirciler şok olacaklar.
Şok olacak. Şimdi ondan önce biraz e, dostlarla aynı ortamda olduğumuz için biraz e, atmış oldukları soruları. İsmail Hakkı Aydın'a diyor Aristo peygamber olabilir mi demiş.
Ne oldu? Vaz mı geçtin? Gelmeyeceksin mi?
E, o,
Platon için derler.
Masaja mı başladık?
Platon için derler onu dediği gibi. E, bakıyorum şimdi. Özbekistan'a selam olsun Royal Mebel'e. İngiltere'ye selam olsun. Kanada'ya selam olsun. E, bakıyorum şimdi. Evet. Şimdi tabii korona hakkında son fikriniz nedir falan bunları konuşuruz dostlar. Kaldığımız yerden devam edelim. Bir daha köpürt, ne diyorsun şimdi?
Şimdi şunu söylüyorum. El Tedbirat-ı İlahiye kitabında öyle laflar var ki şaşırıp kalacaklar.
Şaşıracaksın. Evet.
Şimdi önce e, şundan başlayalım. Şimdi önce konuya e, giriş yapayım, ondan sonra size e, uzatayım. Şimdi ben El
Sen öyle ver bana. Evet.
Kim bu kızım?
Tedbirat-ı İlahiye kitabında şey İbn Arabi Hazretleri diyor ki son Adem oğlu iki bin kırk beş yılında
Kim bu? Bak arkadaş geldi sana. Nazlı postayı koydu sana, Nazlı kaçtı. Nereye gitti? Dışarı mı attı onu acaba anneanne?
Çin'den diyor.
Çin'de dünyaya gelecek ve bu Çin'de dünyaya gelecek olan kişi de e, Şit Aleyhisselam olacak.
Babaanne onu dışarı mı attı kızım? Çok keskin. <laughs> Ya, yaktı da.
Süleyman
Ay
Aleyhisselam'ı İslamiyet'e talip olacak bir veli olarak hem Çin'i hem tüm dünyayı İslam'a çağıracak.
ay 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 ay. Ay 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 ay. Ay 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 ay.
Fakat insanlar onu dinlemeyecekler. Onu ve kız kardeşini katledecekler.
Hı.
Sonra diyor Cenab-ı Hak tüm dünyanın başına bu tarihten sonra iki bin kırk beş yılında bela ve musibet yağdırmaya başlayacak ve diyor zaten e, Şit Aleyhisselam neslinde doğan bu ve Çin'de doğan e, son çocuğun e, dünyaya gelme tarihi iki bin kırk beştir.
Evet. Kızımız buradan ameliyat oldu arkadaşlar. Veteriner Cüneyt sağ olsun. Bayağı ilgilendi onunla. Hastaydı. Gidici gibiydi hatta yani. Öyle sokakta bulduk onu. Evin kenarlarında. Tamir ettirdik onu ya.
İbn Arabi Hazretleri de El Tedbirat-ı İlahiye kitabında iki bin kırk beş tarihini verir.
<laughs> Bakıma aldık. İki katı büyümüş vallahi Cüneyt'in orada.
Şimdi geldik bu ne?
Serumu dayanmış ona, iyi bakmış ona Cüneyt.
Tam diye bir kitabın kapağı bu.
Allah razı olsun.
Kitabı geri sayım.
Elemanlarından da Allah razı olsun, kızlardan da.
Evet.
E, bu kitap şu hanımefendiye ait, Şehanna Sıvan.
Şahanna Sıvan. Bu, bu hanımefendi.
Evet.
Hı, bayağı bir
Doktordur kendisi.
Evet.
kendine gelmiş.
Şimdi bu geri sayım kitabında diyor ki iki bin kırk beş yılında e, erkeklerin diyor spermi sıfıra ulaşacak ve erkek nesli e, iki bin kırk beş itibariyle diyor, yani insan nesli diyor e, üremeyecek, insan nesli çok ciddi tehlikeye girecek diyor.
Buralara da alıştı mı artık göndeririz onu herhalde. Kapının önünde kalır. Evde mi girer bilmiyorum ki vallahi nasıl olacak bende. Evde de kedi çoğaldı. Kapının önünde zaten oradaydı. İlk zaman kaçıyordu. Çok hastalanınca kaçamadı bizden.
Bu elinizdeki belgede bir haber, orada diyor ki haber artık diyor iki bin elliden itibaren diyor insan eliyle kıyamet yaklaştıktan insanlık yok oluşla yüz yüze.
Sonra da veterinere getirdim tabii onu. Çok kötü bir hali vardı.
Artık diyor iki bin kırk beşten sonra ve özellikle iki bin elli yılı itibariyle teknolojiden, robotlardan ve yapay zekadan yardım almadan doğum gerçekleşemeyecek diyor Şehanna Sıvan.
Yara almıştı.
Bütün bunlara İbn Arabi Hazretleri El Tedbirat-ı İlahiye kitabında ve Fususül Hikem ve Mekkiye'de değinmiş.
Her tarafımı tüy yaptım ben.
Bir de bu işin şöyle bir boyutu var. Hiçbir şey tesadüf değil. Bir ilginç bir şey daha söyleyeyim de hadi şaşırın kıymetli dostlar. Avatar iki bin kırk beş projesinin iki bin kırk beş yılında tamamlanacak olması tesadüf mü sizce?
Tabii.
Bir de böyle bir soru soralım.
Bundan iki bin sekiz yılıydı. Ee, işte herhalde Amerika'daydım. O zaman Avatar projesiyle ilk karşılaşmıştım.
Bak bakalım kızım.
Ee, belki izleyenler biliyorlardır.
Bak kendi resmi.
iki bin sekiz yılında yapmış olduğum Kral ve Ben'le Avatar kırk beş projesini, yani Otskov diye bir çocuk, e, Itskov diye bir
Evet,
Hmm.
çocuk, genç bir, e, o zaman gençti tabii, aradan kaç yıl geçmiş. E, on, o başlatmıştı.
Nazlı nerede acaba Nazlı?
Onu da Türkiye ile tanıştırmıştım ben. Şimdi aradan kaç yıl geçti. Bu süreç içinde daha hızlandı teknoloji.
Hadi bakalım.